Neden mi Ural geliyor?
Ya o kurtarmaya indi. O burada çalışıyor. Orada çalışıyor. Kurtar. Çalıştığı yer orası. Merdiven dayalı yer. Tamam. Orada çalışıyor. Oradan.
Gel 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 gel. Gel gel gel. Arkadaşlar kalıp sökmek için çukuru iniyorlar. Çukurda da su olduğu için suyu tahliye etmek için benzinli motor çalıştırılmış. Benzinli motorun çıkan gazı arkadaşları zehirlemiş.
Toplamda kaç kişi yaralandı?
3 kişi ölü var tabi. 5 kişi de hastaneye gitti. O şekilde. İnşaat 4-5 ayda devam ediyor ama o bölümde kalıpçılar bölümüydü o. Kalıpçılar bölümünde olan tabi o bugün için 3-4 kişi çalışıyordu. Onu kurtarmak için giren esas zehirlenen insanlar onlar yani. Yardım amaçlı inenler arkadaşlar öldü. Evet, kendilerinden oldu. Çukurdan tabii çıkamadılar. Giren zehirleniyor, giren zehirlendi. Biz 3, 4, 5 kişi falan çıkardık içeriden. Ama ondan sonra
Nasıl yardım ettiniz ilk çıkardığınızda?
İple bağladık. İple bağladık. Aşağıdan iple bağladık. Yukarıdan kalabalıklaştık tabii olay duyulunca. Ondan iple bağlayıp bağlayıp çıkardık yukarıya. Jandarmaya, ambulansa, ne bileyim itfaiyeye, Cankurtaran itfaiyesine, Denizli'ye. Onlar hepsine bilgi verildi. Bu olay oldu böyle böyle diye. Herkese olay verildi. Biz o arada tabii müdahale ettik yani. 3-5 kişi falan kurtardık tabii bu arada. Girenlerden 5 kişiyi çıkardık. Yani öyle olmasa daha farklı olabilirdi, bilmiyorum.